Her fırsat bulduğumuzda her hafta sonunu, hafta sonu tatili yapmadan hastanelere gittik.
Sayın Bakan, bir hobiden bahseder gibi bahsediyorsunuz. Yani tabii ki gideceksiniz.
Hobi değil, görevden bahsediyorum efendim.
Yani bunun haber değeri yok tabir edenler.
Tabii ben de hayır, sanki hiç ilgilenmiyormuşuz gibi koydunuz orada.
Peki çok özür dileyerek söylüyorum. Gidiyorsunuz da ne oluyor Sayın Bakanım? Yani gidip bizimle beraber aynı boku sidiği görüyorsanız, bizimle beraber o taciz edilen insanları görüyorsanız ve ses çıkartmıyorsanız, görev başından dönerken trenle çarpışan ve ölen 20 yaşında bir kızı da bilemiyorsanız ben daha ne söyleyebilirim? Yani size yağcılık yapamıyorum, kusura bakmayın. Sayın Bakan eyvallah elinizden öperim diyemiyorum ama böyle de bir durum var. Gecenin saat 1'i çeyrek geçesinde bu kadar insan, milyonlarca insan bizi dinliyor. Yani biz burada birbirimizi methedelim muhabbeti yapamayız ki Sayın Bakan. SSK Hastanesi'ne şimdi çıkarsınız, gidersiniz, yanınıza medya almaya, Sayın Genel Müdür almaya da gerek yok. Çıkıverin, SSK Hastanesi'ne gidiverin. Biraz önceki faks yanlışsa ben haftaya özür dileyim.
Çalışıyoruz, çözüm üretmeye çalışıyoruz ama siz...
Peki size iyi çalışmalar diliyorum. Cumhur abi lütfen, çok teşekkürler efendim. Kısa bir reklam arası.